İndirmedik onun kavmine, onun akabinde bir ordu gökten. Duymadık üstelik indirme gereği de. Gerçekleşti sadece o öldüren tek bir siren. Sönüp gittiler böylece, geliverdiler kül haline. Yazık o kullara ki her ne zaman gelse onlara bir elçi, gelen o elçiyle alay ederlerdi. Görmüyorlar mı bunlar kendilerinden önce kentlerin nicelerini yok ettiğimizi, üstelik onların kendilerine geri dönemeyeceklerini? Ve hepsi toplanıp sonunda hazır edilecekler katımızda. Bir mucize vardır ölü toprakta. Hayat veririz oraya, ürünler çıkarırız ondan ve yerler onlardan. Yarattık bahçeler orada, hurmalıklardan, üzüm bağlarından. Ayrıca fışkırttık orada muhtelif pınarlar da. Yesinler diye ürünlerinden ve kendi ellerinin emeğinden şükretmeyecekler mi hala? Uzaktır o noksanlıklardan, bütün çiftleri yaratan, yerin bitirdiklerinden ve kendilerinden ve henüz bilmedikleri daha nice şeylerden. Vardır onlara bir mucize gece vakitlerinde. Çekip alırız ondan gündüzü de, kalıverirler hepsi karanlıklar içinde. Güneş de akar gider elbette kendi yörüngesinde. Bu düzenlemesidir işte güç sahibinin en yüce, bilenin en iyice. Ay da evreler belirledik ona da, giderek dönüşür evreleri kuru ve eğri bir hurma çöpüne. Ne yakışır güneşe aya kavuşması, ne de geceye gündüzü geçmesi. Yüzüp giderler hepsi kendi yörüngelerinde.